Derken Zisu Masitici düşürdü, Alfa hemen ona tepkisini verdi. Durum dört versus dört. Avantaj şu anda Sürreal'de gözüküyor. Bir defanstan bir oyuncu eksilirse, ataktan da eksilirse genelde atak kısmı üstün gelir. Derken Alfa hem iziyi biliyor hem Sider'ı biliyor. Çok tehlikeli. Solda olduğunu bilmiyor ama derken mükemmel oynuyor bu çocuk. Onu da vuruyor. Alfa neler yapıyor bugün ya? Oğlum bu çocuk neler yapıyor? Oo Brave! Keşke onu da görebilseydik.
Lan ne oluyor bu maçta?
Bir spreyle üç vurdu, Alfa onu tek mermi gönderdi. Ne oluyor oğlum? Alfa beşinci vuruyor. Alfa neler yapıyor? Alfa sen ne yaptın? Su içeri girip üç kişiyi avladı. Zisu dördüncü vurabilecek mi? Hayır. J J izin vermedi. J J ikiyi vurdu. Brave. Durum iki versus bir. Sürreal alacak gibi gözüküyor. Alfa'nın yeri çok iyi. Brave onu anlamadı. Bakalım Brave'in refleksi yetecek mi derken Alfa çok güzel vurdu.
C'de düştü.
Avantaj halen daha bence Alfa'da. Çünkü Alfa sağına bakman lazım. Sağına bakman lazım Alfa.
Oo,
mükemmel oynadı. Avantaj normalde böyle durumlarda S M B'dedir ama o kadar güzel sızdı ki oraya. Neyi gördün lan?
Vallahi helal olsun.
Alfa'nın yeri güzel. Alfa'nın yeri çok güzel. Alfa üç! Alfa dört! Alfa ne yapıyor? Pek efektif kalamadı orada. Izzy'nin deşiyle beraber oynarlar mı diyecektim. Masic deşini atıp çıkmayı tercih etti. Ama Masic hala agresif oynuyor. Hala deniyor. Alfa yine doğru yerde. Yine entry ile başlatıyor. ikiyi vuruyor Alfa.
Sana Alfa'nın chamber'lık bir şey yok ki zaten.
Alfa üçü de vuruyor. Alfa ne yapıyor oğlum? Yine doğru zamanda doğru yerde yine doğru hareketler, yine entry'ler.
Backside on.
Kova'nın sonu.
Düşeyim mi smoke'ları?
Atsana C T'ye. Bir tane daha var. B, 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 bir B. Last B.
Çıkma çıkma. Biri geçti sayda.
Oy, oy.
Şok oku. Temizlendi.
A'da düştü.
Nereden ses yapıyor lan o? Nereden site?
Yarrak kafası.
Helal lan.
Short vardı.
Gel gel dönelim gel. Abi bu çocuk böyle vuramaz.
Helal olsun.
Sikerim çakma s**tim bak seni.
It's hundred on Sage.
Dostlarımı yok edemezsiniz. İşi bitti.
Spike ortada düştü.
Alın size.
Bir düşman kaldı.
One more mid.
Daha görmüyorum.
Ha senin.
Bekleyin.
Window window. Oy oy oy.
Çocuklar yok herhalde ya.
C'de bu C'de.
Bence A'da.
A boş A boş yok, banadan geldim boş boş.
O zaman double door bir ace alar mısın?
Ortada düşman görüldü.
Geldim geldim geldim.
Aldım al.
Sami abi e e vaka vaka e e Sami abi Sami abi. Hoş geldin abi.
Devamında çökecek mi? Kalacak mı? Güzel oynuyor. <laughs> Ne? Oy Mami! Mami onu da vur! Onu da vur Mami! Mami neler yapıyor? Mami onu da vur!
Side alırsa Viper ultimasına bakalım. Triple pick geldi. Maz. Yerini indirmeye başardı. Ama Taco. <laughs> Oh, oh. Oh.
<coughs> Papara çok güzel oynuyor burayı. Papara bu roundu alacak. Bu kadar iyi oynayıp bu roundu vermezler. Jiler iki vurdu, üç vurdu. Jiler ne yapıyor? dört vurdu. Neler oluyor oğlum?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Vefat. Dikkat. Hızlı hızlı.
Bir düşman kaldı.
Bu da
Çok iyi değil yani.
Operatör işte bir kill alıyor. Entry'yi aldım Ago mesela ama şu an ne yapacak şimdi?
Derken Alvera ısırdı mı onu? Isıramadı mı ya? Aa, headshot attı, ölmedi canı. E, Vandal vardı elinde.
Ayakta kalan son
Çok güzel double pick. Çok güzel triple pickler bu arada.
Nice. Nice oğlum.
Oh, he's flying.
Nice. Helal lan. Elbow olabilir mi?
I don't see Reyna.
Oh,
Why would he check that? Or did he see me? fifty-five moment. Oh my god!
Oh my god. İki backside beyler, iki backside. Sova, Cypher backside.
Kursana.
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Unreal ne yapıyor ya? Sadece izledim ben olanları.
Bir düşman kaldı.
K J burada.
Lan oğlum.
Ben tam arkalarındayım. Tamam, çok güzel oldu. Keşke oraya.
Bir düşman kaldı. Üç.
Tamam.
Naci zor.
One C.
One enemy remaining.
Wow!
Bir düşman kaldı.
Nice. Nice
bro. What the fuck?
Savunucular
Headshot'lı biri.
Oha!
Söyle ne baitledim ama kendime.
Rap var burada. Oha, ne yaptın lan?
Oy. Oy.
Oğlum bu maçta döndü.
Aklını seveyim lan. Senin aklını seveyim Şizo. on bir üçte abi.
on bir üçten döndüler oğlum. oğlum biraz hype'lı şunu, sen öldün mü?
on bir üçten bir anlatsana Ne yapayım kanka, ne yapayım?
Adamlar on bir üçten döndü kanka.
Oğlum on bir üçten comeback attı lan amına koyayım.
Heyecanlı ol biraz.
Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? on bir üçten nasıl on bir üçten maç comeback yiyor lan. On bir üçten comeback yedi kanka. Evet, on iki on iki oldu arkadaşlar. Bakalım Tuğrul takımı neler yapacak.